Biliyordun bu diva yorgun, sözü bir geçmez gönlüne. Bana geldin canın her gün, ay doğacak ömrüme. Akarından beterinden korudu Mevlam aklımı. Göğe baktın, güneşi gördün, talihin döndü mü ne? Söyle canım tatlı mı? Senin de harbi, seven haklı mı? Böyle içine sığmaz da, hani elinde kalbin, kederi saklı mı? Bilmezdin senden önce bunu, değmezdi, o rüzgarları baharın aymazdı. Ben toy bir beşerdim öğrendin düşünde. Kar yağdı şu saçlarıma, tut elimi ben varmazdı. Nenşir bize bu nedir anlasın, senden gelene çarın eğlendin özünde. Gördün mü gözünde?